Ben saygılar sunuyorum. E, son derece de güncel iki konu, Pontus ve Ermeni konusu. Bildiğiniz gibi geçen hafta e, Avrupa Parlamentosu, e, Ermeni tasarısını kabul etti. E, hiç bizimle ilgisi olmayan, <laughs> tamamen hakaret niteliğinde, e, tarihçilerin asla yer almadığı bir karar metni Avrupa Parlamentosu tarafından kabul edildi. Bu, Türkiye'ye yönelik e, dayatmalardan sadece bir tanesi. E, niye diye soracak olursanız, Ermeni sorunuyla keşke Avrupa Parlamentosu'nun bize karşı tavrı son bulabilse. Ama maalesef bu son bulmayacak. Çünkü e, Türkiye'ye yönelik olarak Avrupa Birliği'nin ya da e, bütün Avrupa Parlamentosu'ndaki üyelerin belli konularda hem ilkeleri hem de e, ödün verme tutumları var. Bu konuların başında da Türkiye'deki etnik ve mezhepsel sorun geliyor. Şimdi e, deseniz ki işte Ermenilerin istediği her şeyi versek e, acaba bu sorun bitecek mi? Yani istedikleri üç şey var. E, bunların bir tanesi Türkiye'den toprak talebi. 6 vilayetimizi eski deyimde şimdiki 17 e, vilayetimizi istiyorlar. Mümkün değil ama diyelim verdik. Sorun bir çekme hayır, özür dileyeceksiniz deniliyor. Ee, özür dilesek sorun bir çekme kesinlikle değil. Çünkü arkasından tıpkı Almanya'nın Yahudilere yaptığı gibi tazminat istiyorlar. Almanya bildiğiniz gibi 22 milyar dolar e, Yahudi ailelerine para yardım yaptı. Bunun 14 milyar doları ödendi, diğerlerini ise Almanya ödemeye devam ediyor. Şimdi Almanya örneği bile tek başına yeterli e, bu sorunun bitmemesi için. Diyelim ki Türkiye bu parayı da verdi. Sorun bitecek mi? Kesinlikle bitmeyecek. Çünkü arkasında e, Türkiye'deki farklı konular gündeme gelecek. Şimdi e, bu geçtiğimiz hafta itibariyle Avrupa basınında e, Türkiye haberlerine baktığımızda şu kalemlerin özellikle dikkat çektiğini görüyoruz. Pontusçuların, Süryanilerin, e, Asurilerin, e, Keldanilerin e, ve Nasurilerin haberlerini görüyoruz. Şimdi e, Türkiye nere, e, Avrupa neresi diye düşünmeyin artık dünya e, ne diyelim e, çok güncel bir deyimle de, global bir köy haline dönüşüyorsa e, siz e, üç ya da beş kişinin e, çıkarmış olduğu bu söylemlerden Türkiye'nin etkilenemeyeceğiniz hiçbir şekilde söz konusu edemezsiniz. Hele hele bunların arkasında Avrupa Birliği gibi bir koskoca ekonomik bir dev varsa bundan hiçbir şekilde kaçışın, kurtuluşun yolu maalesef yoktur. Türkiye'de Avrupa Birliği içinde de bu konuda Türkiye'ye yönelik olarak tam bir görüş birliği sağlanmış değilim. Ee, en katı Türkiye'ye en katı politikayı izleyen ülke olan Almanya Türkiye'de 47 etnik halkın varlığından söz etmektedir. Ve e, İngiltere ise bu konuda Almanya ile tam bir çatışma halindedir. İngiltere'ye göre de 56 ayrı etnik halk vardır. Dolayısıyla bugün Kürtçede ana dilde eğitim diye başlayan tartışmaların mutlaka ve mutlaka gerisi gelecektir. Çünkü e, siz madem Türkiye'de Türk dışında bu kadar çok halk olduğunu eğer birini kabul ederseniz diğerlerini de kabul etmek zorundasınız. Çifte standart yapamazsınız. Dolayısıyla Türkiye'de zaten 3000'den fazla okulu öğretmensizlik ve terör nedeniyle kapalı olan Türkiye'de Türkçeyi halledemeyen Türkiye'de ana dili yerine İngilizce eğitim veren, Arapça eğitim veren bir Türkiye'de siz eğer Kürtçe eğitimle başlarsanız sıralarının birde Kürtçe yayın hakkıyla başlarsanız Almanların isteği doğrultusunda sonuna kadar 47 ayrı etnik halka ya da İngilizlerin istediği doğrultusunda 56 etnik halka kendi anadilinde eğitim ve yayın hakkı vermek zorundasınız. Eğer bu Türkiye'nin parçalanmamasıyla sonuçlanacak olsa niye vermeyelim diyebilirsiniz. ancak ee, ulus devletin kalması hiçbir şekilde söz konusu değil. Çünkü sadece etnik e, farklılıklar söz konusu değil. Avrupa Birliği ülkeler için aynı zamanda Türkiye'deki mezhepsel ve dinsel farklılıklar da son derece de önemli. Ee, bu açıdan baktığınızda e, İngiltere kadar Almanya'nın da son derece de etkili olduğunu görürsünüz. Almanya'da e, Türkiye deki siyasal oluşumların tamamını görmek mümkündür. Ama bir tek farkla o da Almanya'nın kontrolünde olmak kaydıyla. Ülkücülerinden nizam alem ülkücülerine, kapancılarından e, nakşibendilerine, Fethullahçılarından Süleymancılarına, DHKPC'den TİKKO'ya varıncaya kadar e, her türlü e, ideolojik örgütün yanı sıra e, mezhepsel ve de e, cemaatsel farklı grupları da yine orada görebilirsiniz. Tam 52 İslami cemaat vardır. Sadece Almanya'nın destek verdiği. E, hiçbir cemaat ve tarikat bir diğerine gerçek Müslüman gözüyle bakmadığı için de e, bir laboratuvar gibi kullandıkları iki buçuk milyon insanımızın yaşadığı bu örnekten Almanya'ya yola çıkmakta şimdi ise Türkiye'yi maalesef karıştırmaya devam etmektedir. Geçen sene e, o kadar ciddi mevzi kaybettik ki Türkiye bu konuda. Bırakın iki buçuk milyon vatandaşımızın çoğu şimdi devletine düşmanlaştırıldı. Entegrasyon adı altında son iki nesil, iki jenerasyon resmen ve resmen Türkçe konuşamayan, Anıtkabir'in nerede olduğunu bilmeyen, Atatürk hakkında hiçbir bilgisi olmayan, ee, sadece tüketim toplumunda e, kendisini ne Türk ne Alman hisseden e, farklı bir kimlik kazandırırlar. Bu da yeterli değil. Geriye kalanlara bakıyorsunuz diğer e, son iki jenerasyonun önemli bir bölümüne, bak, bölümüne baktığınızda ise bunların maalesef büyük bir bölümünün şeriatçı olarak Türk Devleti'ne ve Türkiye Cumhuriyeti'ne ve hukuk ilkelerine tamamen karşı olduğunu görüyorsunuz. Yine aynı şekilde e, Türkiye'de kendisine Türk kimliğiyle e, tanımlamak yerine, üst kültür kimliğini tanımlamak yerine, faşizme yol açacak bir alt kültür kimliğiyle tanımlamayı yeğleyen Arnavutçulara, Çerkezcilere, Kürtçülere, Montosçulara, e, Boşnakçılara ve daha diğer pek çok grubun maalesef temsilcilerine rastlayabilirsiniz. Almanya paramparça ve Almanya'daki Türklerimiz e, en son Konrad Adenauer Vakfının e, yapmış olduğu e, araştırmada anket çalışmasında 10 bini aşkın denek üzerine e, çıkan sonuç şu. Eğer bir savaş çıksa, İslam ülkelerine bile olsa bu savaş Afganistan dahi e, Alman devleti için hayatını vermeye hazır olan Türklerin sayısı nereden <laughs> fazla. Türk devletine güvenenlerin oranı yüzde %9'larda. Alman devletine güvenenlerin sayısı yüzde Türk basınına güvenenlerin sayısı e, oranı sadece yüzde on Alman basında e, basınına güvenenlerin oranı ise yüzde seksenin üzerinde. İnanın gerçekten Almanya'yı bilmiyorsanız e, bu rakamlar gerçek dışı diyebilirsiniz. Şişirilmiş rakamlar diyebilirsiniz. Ama değil acı olan maalesef doğru. Çünkü kendi insanlarınızı bize karşı yabancılaştırdılar.